Sevgili dostlar merhabalar. Bugün size hala kafa karışıklığı yaratan diş implantları hakkında yine kısa bir bilgi, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Maalesef bazı hastalarımızda bir takım kafa karışıklıkları var. Şöyle bir şey, diş implantlarını hastalarımız maalesef diş zannediyor. Yani implant yaptırmak istiyorum dediği zaman diş yaptırın. Diş yaptırmak ayrı bir şey, diş implantı yapılması ayrı bir şeydir. Diş implantları ağızda dişsiz bölgelere veya ağızda hiçbir diş yoksa, hasta hareketli protez kullanamayacak durumdaysa ve damakları buna müsait değilse, eğer kemik kalınlığı ve kemik yoğunluğu buna da müsaitse başvurulan tedavi yöntemlerinden birisidir. En önemlilerinden birisidir. Diş implantı dediğimiz şey de iki parçadan oluşur. Bir parçası küçük bir operasyonla çene kemiğine vidalanır. 3 ay beklenir. Bu parça çene kemiğine kaynar ve üzerine endikasyon sonucu planlanan protez, nasıl bir protez yapılacaksa bu vidalanan parçanın üzerine bu implantın parçaları takılır ve onun üzerine bir protez yapılır. Bu protez hareketli protez de olabilir, sabit çıkmayan protez de olabilir. Bu implantların üst parçası kesik diş formunda olabilir veya hareketli protezlerde kullanılan bizim topuz baş dediğimiz protezin bu başlıklara tık diye takılıp çıkartıldığı parçalar da olabilir. Ayrıyetten all-on-four dediğimiz yine 4 implant üzerine yapılan ve bu implantlara vidalanan protezler de olabilir. Yani özet olarak şunu söyleyeyim. Diş implantları başka bir şeydir. Diş yaptırmak başka bir şeydir. Yani diş kaplaması başka bir şey, diş implantı başka bir şey. Bunların birbirine karıştırılmaması gerekiyor ama maalesef hastalarımızda implant yaptıracağım, sağlam bir diş olsun diye bir takım önerilerle geliyorlar, bir takım fikirlerle geliyorlar ama hatta ben şuna da rastladım. Sağlam dişlerini çektirip İşte diş implant diş yaptırmak istiyorum diyen hastalarımız oluyor. Şunu unutmayın. Ağızdaki sağlam dişleriniz implantlardan çok daha güvenli, çok daha sağlıklı, çok daha iyidir protez yapılması için. Diş implantları ağızda belli bölgelerde diş eksikliği varsa ve bu boşluklarda yandaki dişlerin kesilip küçültülerek bir köprü çalışması yapılması istenmiyorsa o zaman bu boşluklara diş implantı yapılarak da bir kesik diş, abutment dediğimiz bir kesik diş bu implantların üzerine parçası takılaraktan bunun üzerine bir diş kaplaması yapılır. Bu kaplamalar da çeşit çeşittir. Yani metal destekli porselen kaplamalar vardır. Zirkonyum destekli porselen kaplamalar vardır. Bu artık hastanın estetik anlayışına, bir de protezin ağız içindeki uyumuna göre karar verilecek teknik bir olaydır. Diş implantları yerleştirildikten 3 ay sonrasına ancak protez yapımına geçilebilir. Çünkü bu süre içerisinde implantın çene kemiğine iyice kaynamış olduğu gözlemlenmesi gerekiyor. Bundan sonra da ölçü aşamasına geçilir. Alınan ölçüler laboratuvarda bu ölçülerle model hazırlanır ve laboratuvarda bu implantların üzerine gereken protez yapılır. Umarım kısa ve öz olarak bir bilgilendirme sağlayabildim. Bunu önemsiyorum çünkü hala bir takım ön yargılar, kulaktan dolma bilgilerle, ön yargılarla gelen hastalarımız oluyor. Veya yanlış yönlendirmelerle gelen hastalarımız oluyor. Biz burada izah etmeye çalışıyoruz ama siz sevgili dostlarımıza bu sosyal medya aracılığıyla tekrar bir küçük bir hatırlatmada bulunmak istedim. Son kez dişlerinize bakmayın. Bırakın çürüsün, biz yaparız. Şaka şaka. Dişlerinize çok iyi bakın. Kendi dişleriniz her zaman en iyisidir, en güzelidir, en doğrusudur, en sağlıklısıdır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiler, saygılar.